Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ikinci videosunda her zaman olduğu gibi beraberiz. Şimdi ne diyeceğiz? H G V Trade'i yine açtık. Ee, dün bakmıştık haftalık listeye, haftalık tarama listesine. Neye bakmıştık? Şöyle BIST otuz filtresini koymuştuk. Burada BIST otuzdaki üç Borusan, Kardemir ve Pegasus hisselerini incelemiştik. Bunlar kanalda bir önceki videoda var. Dünden önce çekildi. Bugün de kalanlara şöyle bir bakalım istedim. BIST elliden egeen ve Türk Traktör. Şöyle BIST yüzden de neye bakalım? Şöyle biraz daha e, otkar olsun. Ona bakalım. E, bu üç hisseyi inceleyeceğiz. Başlamadan önce dediğim gibi burada ücretsiz Telegram kanalı var. Burada daha çok yazıp çiziyorum. E, burada analizlerin nasıl anlaşılması gerektiğini veya sizlerin neler yapması gerektiğini ait bilgiler veriyorum. Twitter adresinde ayrıca ne yaptık? Açıklamalara Telegram olduğu gibi bıraktık. Şimdi bu haftalık tarama listesinde daha önce de söylemiştim. Bunlar yani burası borsa, burası faiz gibi her gün para koyayım alayım. Burada burası risk içeren, para piyasaları her zaman risk içeren bir platformdur. Burada ben haftalık listede taramada çıktı diye bunların para kazandıracağının bir garantisi yoktur. Buradakilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Onu tekrarlayalım. Şimdi ne diyoruz? İlk önce egeen diyoruz arkadaşlar. Böyle tıklayalım. Fon analizi kısmından başlayalım egeen'in. Şimdi fon analizi kısmı neydi? Onu da belki yeni izleyen arkadaşlar vardı. Şurada biz iki yüz yirmi adet para fonunu, bakın fon listesi var. iki yüz yirmi adet fonu inceliyoruz. P N B Garanti, İş, A K vesaire vesaire hepsi var. Bunların toplam bir analizi, onu ayrı detaylı bir şekilde anlatırım belki bir gün. Ee, egeen'de burada şu an egeen'i tutan sadece bir fon var arkadaşlar ve o da sıfır nokta kırk beş yüzdeyle tutuyor. Yani yüzde bir bile değil.
E bu ne demek? Bunun içinde, bu hissenin içinde çok para fonu yok. Hatta yani bir tane var sadece. Biz iki yüz yirmi tane inceliyoruz. Sadece içinde bir tane var. E, bu büyük hisselerde yüz civarı. Mesela Türk Hava Yolları'nda işte BİMAŞ olsun. Daha önce bunları da çekmiştik. Burada bir olması fonların bunu tercih etmediği görüntüsünü bize veriyor. Yani burada, e, şu an temel görünüm biraz zayıf olarak bu dağılım okunabilir. Ağırlık ortalamasında da bakın, yani Mart ve Nisan'dan sonra buralarda yüzde bir seksen beşlere, bir seksen dokuzlara iki üç fon diyormuş ama şu an sıfır nokta kırk beşte zaten bir fon var. Onun da kendi, e, zaten kendini gösteriyor ortalama olarak. E, geçen aya bakarsak da ne olmuş? İki fondan bir fona düşmüş. E, çıkan fonla birlikte kalan ağırlık ortalama sıfır nokta kırk beş. Bence düşük. Puan da sıfır nokta sıfır dört. E, burada en azından fon analizi kısmında ben iyi bir görüntü açıkçası göremedim. Zaten bu da ne dedik? Ee, az önce dedik ya Mart Nisan'da tepeyi gören, e, yüzde. Oradan sonra zaten sinyali vermiş ki bunun bir daha kendine gelmeyeceğini o fon analizi kısmında tekrar açın bakın. Ee, bize önceden haber etmiş. Şimdi burada bir teknik görünüme de bakalım tabii. Bunların ikisini her zaman bir arada, e, analiz etmek gerekiyor. Şimdi burada Egean'de aşağıda gördüğüm bir seviye var benim. Bir düşüş trendi içinde beş Haziran'da başlayan. Çok önemli bir bölge burası. Karar bölgesidir. Karar bölgesi diye geçer. Ne anlamı var? Neye karar verir? Buralarda kısa vadeli dip veya zirveler oluşur. O yüzden bu bölgenin altına atmaması çok önemli. Çünkü eğer bu bölgenin altına gelirse fiyat, gelir ise diyorum, gelecek demiyorum. Burada hala sekiz bin yüz yetmiş altılar ne var? E, potada e, görünür. O yüzden on bin dört yüz altı sadece sekiz bine sarkması konusunda riskli değil. Burada artık bir potansiyel içermemesi ve kanal kanal aşağı inme konusunda da sıkıntı yaratacak bir bölge. on bin dört yüz altını ben eğer gelirse, e, olumlu olarak görmüyorum açıkçası. Orada yatırımcı bence kısa vadeli bulunmamalı. Şimdi burada trend direnci var. Peki yukarıda ne gözüküyor? Bu düşüş trendinin bitmesi için bir kere on bir bin sekiz yüz kırkın arkadaşlar geçilmesi lazım. Yani şu hareket dedik ya, burası önemli bir destek bölgesi. Şu şu an gözüküyor. on bin dört yüzden çizelim. on bir bin sekiz yüz şu hareket gözüküyor. Önemli olan, hani aşağıya anlattık ya. Burası da trend direnci. Yani bunlar nasıl etki eder? Trend direncine yaklaşır. Bu bölgeyi geçemez. Bölge olarak işaretliyorum bakın. Her geçemediğinde bir tur aşağı verir. Ve burası Buraya geldiğinde bakacaksınız on bir bin sekiz yüz geçilemiyor ise on bin yedi yüzler ve on bin dört yüzlere tekrar burada size gösterdiğim gibi hareketin gerçekleşeceğini bilin arkadaşlar. Burayı geçip üstünde kalıyorsa zaten yükseliş trendine geçmek isteyecektir. O zaman da çok söylenecek bir şey yok. Bunun üstünde teknik görünüm, en azından fon görünümü olmasa da teknik görünüm pozitife döner. Şimdi şöyle tekrar açalım. Şuradan haftalık listemizi. Dediğim gibi her haftalık tarama beş hafta ne yapıyor? Takip gerektiriyor. Türk Traktör varmış bir de. Ona bakalım. Şimdi fon analizi kısmına bakıyoruz yine Türk Traktörü. Burada yirmi dört fondan Temmuz'da Ağustos'a yirmi üç fona düşmüş. Bir fon çıkmış. Ee, çok önemli değil. İlk on fon, yani yirmi üçten en fazla tutan ilk on fon. Burada değerler, yani en azından ilk beş fonun kötü değil, yüzde dörtler. Dediğimiz gibi bunlar yüzde on tutabiliyor bir hisseyi. Tematik değilse. yüzde dörtler, yüzde beşler e, gayet iyi rakamlar. Fakat tabi burada e, artık yavaş yavaş ilerledikçe de diğer fonlara burada yüzde ikilere, yüzde birlere geliyor. E, ilk beş fonun için iyi diyebilirim. Fakat diğer tarafta biraz daha artışa ihtiyaç var. Çünkü eskiden burası daha kuvvetliydi. Şurada da gördüğünüz gibi yani Ocak ayında, e, Mart ve Nisan'da üç buçuklara yakındı. Şimdi iki nokta üç, yani daha alt seviyelerde şu an. Burada sadece şöyle olumlu bir görüntü var. Temmuz'da yüzde iki ile tutarken yirmi dört fon yüzde iki ortalamayla. Ağustos'ta bir fon çıkmasına rağmen yüzde iki nokta otuz üçe yükselmiş. E fon çıktı, nasıl bu arttı? Çünkü içeride kalan yirmi üç fon ne yaptı? Ağırlığını arttırdı yorumunu buradan yapacaksınız. Yani düşüşlerde uygun noktalarda ufak ufak buradan yüzde ikiye yüzde iki nokta üçe çıkmış. Ufak ufak alındığını gösteriyor. Burada da puan dört seksen dörtten beş üçe çıkması da para girişi olduğunu gösteriyor. Onu söyleyelim. Şimdi grafiğe de bakalım. Birleştirmek lazım ikisini çünkü. Burada ne dedik? Az önce de fon analizinde söylediğimiz gibi e, zirve seviyelerden sonra azalışlar size zaten düşüşün ne yapıyor? Öncüsü oluyor. O kısım çok önemli. Ben çok kullanıyorum bunu. Şimdi burada da Ege'ne benzer bir görüntü var. Yani neredeyse analiz birebir gibi.
Karar bölgesi burada da var. yedi yüz on iki. Ne dedik Ege'nde? Bunun buralarda kısa vadeli dip veya zirveler oluşur. O yüzden karar bölgesi. Eğer ki fiyat şu an üzerinde ama bunun altına gelirse buralarda kısa vadede kimse bir şey beklemesin. Çünkü aşağı doğru bir kademe daha düşme riski burada oluşur. yedi yüz on iki altı tehlikeli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben orada hiçbir potansiyel görmem. Burada aynı şekilde düşüş trendi mevcut. on iki Temmuz'da başlayan. Bu trendin direnci yedi yüz doksan birden geçiyor. E ne yapalım? Şöyle yedi yüz on iki üstündeki fiyatlamanın buraya gitmesi beklenir. Yani yedi yüz on iki yedi yüz doksan bir hareketi bu grafikte potansiyel olarak mevcut. Peki yedi yüz doksan birin önemi ne? Burada şimdi iki tane bölge veriyorum size. Daha basite indirgemek adına. Burası trend direncidir. Az önce açın egeen analizini. Geri sardırın. Trend direnci geçilemeyince ne olduğunu orada gösterdim. Eğitici bilgi olarak. Burada da geçilemezse, yani yedi yüz doksan bire geldiğinde fiyat bakacaksınız. Burayı geçemiyorsa tekrar ilk etapta yedi yüz otuz beşler aşağı kırılırsa yine yedi yüz on ikilere gelme riski olduğunu bileceksiniz. O yüzden yedi yüz on iki yedi yüz doksan bir tepkisi mevcut fakat yedi yüz doksan bir geçilemiyorsa dediğimiz gibi tekrar aşağı geçiliyorsa zaten yükseliş trendine girmeye hazırlık yapıyor anlamına gelir. Şimdi bir de BIST yüzden bakalım ne demiştik. Buradan da Otkar'ı inceleyelim demiştik. Farklılık olsun. Ee, fon analizi kısmına yine geliyorum. Burada da bakın son Temmuz'dan Ağustos'a yirmi dokuz fondan yirmi beşe düşmüş. Yani dört fon tamamen elinden çıkarmış. Bu yirmi beş fonun ilk on fonu yine ilk beş, ilk dört hatta güzel rakamlar var. E, fakat diğerleri yine aşağı doğru zayıflıyor ki burada e, Nisan ayından sonra bakın yirmi dokuz fonun yüzde dört kırk bir ortalamayla tuttuğu aydan sonra gelen realizeden sonra zaten şunu gördüğünüzde burada artık elden çıkarılmış yarısına yakını deyip e, bu son düşüşü ne yapabilirdiniz? Önceden tespit edebilirdiniz. Burada da şu an iki nokta üç, bakın Nisan'da dört kırk bir, şu an iki nokta üç. Biraz yani yarı yarıya neredeyse, biraz demeyelim, e, zayıflamış bu görüntüler. Puan da aynı şekilde bakın Nisan puanı on iki seksen, şu an beş. Yarıdan daha az, daha fazla bir düşüş var. O yüzden şu anki görünüm açıkçası bu tarafta en azından bu aylık temel görünüm çok sağlam görünmüyor. Ama bir de grafiğine bakalım. Şimdi az önce ne dedik arkadaşlar?
Nisan ayından sonra, yani Mayıs aylarından sonra diğer aya düşüş başlıyor ve ondan sonra da bir türlü ağırlık ortalama toplamayınca fiyat da kendine gelemiyor. O temel verilerin biraz daha yükselmesi şart. Şimdi burada da benzer bir görüntü var. Birebir uymasa da ilk iki analize. Karar bölgesi dört yüz yirmi beş var. Bu bölgeye yaklaşmış ve buradan şu an tepki almış gözüküyor. Önemli. Bunun altına sarkarsa bu düşüş devam edebilir. Onun riski var. Onun altında karanlık bölge olarak yorumlayacağım. Dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi dört yüz yirmi beş tepkisinden bu grafikte dört yüz yirmi beş beş yüz altıya gitmek isteyen bir teknik görünüm var. Trend direncine. Trend direncinde az önce anlattım. Ege'nde anlattım. Açıp bakın. Geçilemezse ne olduğunu örnekleriyle var. dört yüz yirmi beş beş yüz altı hareketi potansiyel olarak mümkün. Fakat beş yüz altının geçilemediği her senaryoda dört yüz altmışlar, daha sonra da dört yüz yirmi beşler yeniden görülür. O yüzden bu tepki hareketi olarak kalmaması için bunun üstüne, beş yüz altının üstüne mutlaka oturması gerekiyor. Onun dışındaki tüm hareketler tepki olarak kalıp geriye çekilir. Bugünlük bu kadar. Açıklamalarda ücretsiz Telegram ve Twitter adresi mevcut. Orada daha çok yazıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.